Yemiş bir hafta içinde bak. Ertesi hafta tam o heykelin kıyına doğru ben berden varıyordum. O da pazardan geliyormuş. Gülmeye başladı elinde. Ne oldu la dedim. Hayrola hacı amca dedim. Le vallahi dedi sen dedi doktormuşsun dedi. Ben iyi oldum dedi. Lan ne tez dedim ben ya bir haftanın içinde.
Evet.
Vallahi iyi oldum ben dedi. Gidin sorun. Aynı adam o gün bugündür
Bir daha tekrarlamaz.
yok.
Mümkünatı yok yani.
Gitmedim doktor kalmadı dedi. İyi olamadım dedi. Ameliyat ediyorlar dedi. Alıyorlar orayı dedi. Yine oluyor dedi.
Tekrarla.
Tekrarlıyor. Yani o mu dedi, oluyor dedi. İyi oldum ben dedi. Ondan sonra birine daha yapıverdim. O da iyi olmuş dedi. Senin arkadaşın o işeyle Mustafa'nın arkadaşı mı? Rüştü dedikleri. Öyle bacaksız biri var.
Ali amca kuşunu gitti mi?
Ona yapıverdim.
Daha ya. Ha, o da mı? Tamam.
Kendi balımla bak, esası balından.
Hemen gidecek. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne balın parasını verdi, <laughs> ne de bir daha beni gördü. Beni gördü mü kaçıyor şimdi. <laughs> Kaç senedir. Yani etmek iyi bir şey de ya balı bulmak zor. Bal.
Bal sıkıntılı ya.
Bal.
Bal çok sıkıntılı yani.
Esası bal olmuş.
Bal da sıkıntı, vurucu da bulmak.
He. Vurucu da bulmak sıkıntı yani.
Vuruş da zor.
Yok.
Vuruş da bulunmuyor o.
O da zor. He.
Dünyada al gezdik biz ileride bulamadık.
Geçen sene iki yerde buldum ben. Biri olmuş. Baya 2-3 bardaklık varmış birinde. Ama bir yerde değil. 3-4 yerde böyle. Onu topladım. Birine daha vardım. Birinde hemen şu kadar olmuş öyle.
Dayı ekmeği alacak mıydı sen sabah?
Aldım ben aldım.
Aldın mı? Tamam.
Yok.
Ben de onun için sordum.
Bulunmuyor yani. Kolay kolay bulunmuyor buruç.
Tamam, sen benim hakkımı ayır.
Tamam.
Ben bir bal araştıran bakalım. Bal bulayım.
Hasan, Simav'da Berber Emrah diye biri var. Ondan alıyorum ben balı ama şu anda elinde yok. Bana adamın balı harbiden böyle bir numara ama şu an elinde yok.
Bence de Şahin, bal bence de şöyle herhalde.
Heh.
O acı ya, acıyı kesmek için normal bal olması lazım diyorum bence yani.
Heh.
Ben bugüne kadar yapmadım değişik balla.
Hı.
Hatta Küpçüleli bizim dayının damatı var, ondan getirttim ben 1 kilo Dursun'a, 3,5 kilo
Heh.
Yumun Mustafa'ya, 3 kilo da bana. Ben o 3 kilodan kendim yaptım. Ama gerçek bal diye yaptık. Yani gerçek bal dedi.
Evet.
Verdi bize adam 200 liraya aldık kilosunu.
Evet.
Ben şimdi devam ediyorum onu yiyorum yani kendim. Ay, bir belirti yok da Garanti olsun diye yiyorsun yani. Balın bir zararı yok.
Şimdi sevgili takipçilerimiz, Şükrü amcayı tanıyorsunuz. 2-3 yıl önceden Şükrü amcamız köyde birçok hastayı tedavi eden köy doktoru diyelim. Şükrü amcayı zaten herkes tanıyor. Senin bütün telefondan istiyorlar ama ben telefon numaralarını vermiyorum. Çünkü çok rahatsız ederler diye vermiyorum.
Tamam.
O yüzden Şükrü amcamız normalde
Buruş bulunmuyor. Buruş bulunsa yapmak kolay.
çaresi var. Bir de yaşlandığından dolayı dağlara gidemiyor Şükrü amca artık.
Tabii gidemiyoruz. Gidemiyoruz. Ha, uzak yerlere gitmek lazım.
O yüzden ben seni götürürüm.
Bulunmadık yer.
Eğer gitmek istiyorsan arabayla götürürüm her yere.
Gitmek lazım.
Gidebilirim.
Va öyle umutlu yerler de var mı yok mu bilmiyorum yani. Onun için
Aldıydım bu ya ufakları kaldıydı.
sen balını bul gel, yapıveren ben sana.
Tavuğuna gideceğim.
Sende var mı Hasan amca? Sıkıntı var mı sende?
Sıkıntı var da işte balı bulalım bakalım da.
Heh. Bal bak gelecek. Ben Emrah'a söyledim. Bal gelecek. Eğer gelirse sana bir tane ayarlayalım. Tamam. Otunu Şükrü amca da var. Oradan satın alırsın. Eğer bulamazsan. Tamam mı? Şükrü amcadan otunu al. 3 kişilik varmış. Ben alacağım şayet işi olursa da. Sen madem kendi köyümüz
Bana söz verdi gayya.
Sana ayırız bir kısım.
verdi tamam. Bir dozunu sana versin. Tamam mı? Yapıversin Şükrü amca. Diğerlerini ben alacağım ondan zaten. Eğer bulursanız hepinize diyorum bak.
Bal.
Ama ben göreceğim. Ben dalında göreceğim. Eğer görmezsem çamdan armuttan getirir bu bal der. Olmaz yani. Hani mutlaka görmem lazım.
Şahin, ben getireceğim.
Bal ben bir yere
Heh.
Sen inanmayacaksın ben gökül götüne aldığımı.
2 kilo ısmarış yaptım. Ama adam
Vallahi şimdi olmaz ya Ramazan'da şimdi.
Sen trenle vereceksin, hileye hayatta yap.
açmadım daha dedim. Ya gelirse iyi o bal.
Bak o değil, sana güvenmediğimizden değil şimdi. İnsanlar onun videosunu görmek istiyor.
Tekrar
Tamam mı yani? Hani yoksa çamdan alır, armuttan alır.
va evde benim için. 2 kilosunu yaptım, 1 kilo.
Tamam mı yani ama o insanlar videosunu görmek istiyor.
1 kilo bayramdan altına
O yüzden yani.
Öyle şey
başka duruyor.
Sen kendi elinden topla bak gidelim.
gidersen, bulursan
Başka şey yiyor yemiyorsun
Bak bir şey diyorum.
gideriz ikimiz dalında
yani anne.
Şimdi bir şey diyorum bak.
fotoğrafını mı çekeceksin? Neyini çekeceksin yaparsın.
Ha beraber gideriz.
Tamam.
Sen kendi elinden toplarsın. Bana satarsın. Ben de derim ki bunu Durmuş dayı buldu. Onun hakkıdır. Parasını derim ona vereceksiniz. Ben bir şey istemiyorum. Anladın
Lan ama ne diyorum ben
Yarala yapacaksın.
mı?
sana bak
Ben Ocak ayında gideceğim İzmir'e.
Heh.
86 lira bura lira.
O zaman veririm.
Sen
O gün bugündür avvamadım işte.
Kaç para dersen parasını da alırım onlardan.
Yok.
ya sıkıntı değil bak.
Sana verin parasını.
Şimdi şöyle yapacağız bak. Sen Burcu biliyor musun yerini?
Biliyorsun da ben buraya aldıydım onu, ufakları kaldıydı.
Sen Burcu
Ya büyüdüyse, duruyorsa
tamam giden bak beraber gidem. Beraber gidem. Sen Burç'u al ben onu kuruturum. Hallederim. Şükrü abinin hanımı mesela kendi canlı canlı bak. Beynindeki tümörü durdurmuş. Bak kendi anladı. Doğru mu Şükrü?
Doğru ya.
Buyur. Bak Şükrü abi kendisi kendi ameliyat oluyor.
Beyninde tümör varmış. Ameliyat acil alacağız diyorlar. İşte yüzü canlı canlı. Diyor ki bir daha gittiğimde diyor tümörün olmadığını söyledi diyor. Kendi o kullandıktan sonra diyor ve şu anda da kendim yapıyorum, kendim kullanıyorum diyor.
Ya sıkıntım yok benim şimdi.
İşte bu köyün mucidi bu. Adam 75 yaşında. Bu köyde ilk bu otu bulan bu kişi. Yani bu hastalıkları iyi eden ilk kişi bu yani. Ondan sonra biz Şükrü amca bana yaptı. Bende de beynimde tümör vardı. Ben sandım tedaviden iyi oldum. Doktor bana 3 ay ömür verdi. 3 ay sonra dedi senin dedi gidersin. Ne zaman onu kullandım bir daha gittim. Allah Allah dedi. Doktor senin dedi şey durmuş dedi. Büyüme durmuş dedi yani. Ondan sonra bir daha devam ettik. Bir daha gittik.
Ya bunda şimdi arkadaşlar yalan söyleyip seni kandırma, beni kandırma diye bir şey yok.
Sen benden sağlamsın dedi bu sefer yani. Heh. Net bu yani.
Ama Allah rızası için biri iyi olur da ben iyi oldum diyese ne diyorum ben sana?
Tabii. Amacımız o.
Kudret'in oğlu 4 günde iyi olmuş, 4 günde. Bu
Ya bu Tepeköy'ün altlarında, o derelerde öküzlü
Ah İbrahim abi gezmedim yemi kal baraja kadar gittim.
hayır, Tepeköy'ün altında.
Yok, yok, yok.
Yok yok. Bak topluyorlar.
Yok.
Herkes bunu biliyor. Özellikle ben video yayınladıktan sonra Yaykın'la dün buraya geldi. Bak eniştemden koyun ama ne onun adı? Adam gitmiş dağları toplamış gelmiş kendi yapmış. Bana sordu. Enişten geçsin ama nasıl yapacağız dedi. Ben de ona tarif ettim. Karısında varmış. Gitmiş dağlarda bulmuş. Akşam sordum kullanıyor abi şu anda dedi. Rahatladı dedi yani.
sizin o başkanın gası değil mi?
Ne?
Delaya'nın kızı Deldurmuş'un.
Ha.
Buraya geldi o reis. Reisten çıktıktan sonra ha burada oturuyordum ben dedi. Selam aleyküm selam. Şükür dayı dedi sen de böyle böyle bir şey varmış dedi. Vallahi dedim başkan bende bal yok dedim. Balı bulabilirsen işeyi veren dedim. Bir bardak bundan ettim. Bir bardak öğüdülmüş sakız vardı ondan verdim. Gali bir daha gelmedi. O karı da öldü herhalde değil mi? De, para bulamadım yani ondan. Allah bir kaç para borcumuz dedi. Adama 500 desen 300 desen verecek. Ama demedim yani.
Ya senin derdin iyi olursa şey ettirirse ben parayı ne edeceksin ya? İsterdim 1 milyar desin.
Ramazan parayı ne edeceksin deme. Sen gidiyorum ben ya bilmem nelerden bulup geliyorsun onu.
Hayır tamam işte benim derdim iyi oldu olsa isterdim 2 milyar gitsin.
Çıkarın almamışım ben de
Bir sefere mahsus hatır için işe için olu.
Armutlar arasında varmış.
Ama her zaman da sen bulduğun gibi olmaz ki.
Şimdi Ramazan dayı bak ben 5 gün Simav'a gittim bu arabayla bak. 5 gün yövmeyen var. 5 gün dolaştım. Yani 3-5 kuruş insanlara verilmesi lazım. Hani adam belki istemez ama sen bu adamın el emeğini atman lazım. Az da olsa yani hani.
Ya kardeşim tamam da bir sefer sen Allah rızası için verirsin.
Heh. Tabii.
İki sefer, üç sefer, beş sefer veremezsin ki. Ha bu ne oluyor? Sende bulunuyor diye adam sana geliyor devamlı.
Tabii.
O yüzden hani her şeyin bir bedeli var yani.
Ne ben de var şimdi, ben parasız vermem. Babam da olsa vermem parasız. Çünkü zor buldum yani.
Doktora gidiyorsun ediyorsun. Allah mı bu iyi olacağın içerisinden sana adam ameliyat yapıyor ediyor. Ne iyi oluyorsun ne iyi olmuyor gidiyor.
Peki doktora gidiyorsun sen, bir muayene parası kaç para şimdi?
Mayla parası. Özele gittin mi? 1 milyon.
En az 2 milyar 1 milyar. Onu veriyorsun da 150-200'ü niye vermiyorsun? Değil mi?
Tabii.
Haklı değil mi?
Tabii canım yani.
Babana kalası bulunmuyor.
Bulunmuyor. Bulunan bir şey olsa yok.
Dayımım bulunmuyor, bulunmuyor.
Ya arkadaş buradan Pazarköy'e gidiyor.
Bir yerde var çok yakın, bir yerde çok yakın.
Yaya çamurda işeyde bulacaksın da ya. Bulamazsın.
Üstüne bassan bulamazsın.
Yok vallahi İbrahim abi.
Tesadüf ben denk geldim. İki o aldım. Bu sene yine gittim.
Bir de büyümüyor İbrahim abi. Aldığın şey bir senede büyümüyor.
Büyüyemiyor.
Bu sene gittim.
Büyüyese
İki bardaklık olmuş yine. Aynı yerde.
Ali.
Onu aldım. Birinde daha vardı. Ona da gittim. O anda şu kadar olmuş.
Bir daha çay ver Ali bize hepimize. İyi hadi.
Bana diyeceğim yani.
Ben bak Şahin benim dediğimi şey et bak.
Tamam.
Buruç ben ne bulurum ne bulamam bak.
Heh.
Benim dediğimi şey etti.
Celal Bey hiç bahsetmedi.
Ya Celal'ın neyle ki ben alacaksın ya Allah Allah.
Sen mi alacaksın? Ha tamam tamam.
Ben götüreceğim kendilerimden ya.
Tamam.
Benim o da evlatlarım var 3-4 tane.
Tamam. Buluruz Ramazan'da.
Ben onları el edeceğim.
Senin için özel aramaya gideceğim. Gerçekten aramaya gideceğim yani.
Ben ocağın 19'unda gideceksin oraya.
Ocağın 19'unda.
Ha.
Bir ay mı var? 1,5 ay var.
Olsun sen yap.
Bu öküz götünü tarlaya diksek olmaz mı yetiştirsek?
Olur. Olur.
Kardeşim her öküz gözünde
Her öküz götünde oluyor zaten.
Hasan, sizin değmen üstünde vardı
olmuyor.
Bak Ertem dirleyikler var.
biri.
Kuş.
Ha, cevizin kıyında.
Kestiler.
Süleyman bize çay ver.
Olursa olsun onu ye ya.
Kesmişler onu.
Kestiler onu.
Heh.
Onu sıçıyor öküz götüne.
Vardı.
Tamam.
Değmen üstüne derenin
Tamam.
Ondan nasıl bir şey kökleniyor işte.
kıyında vardı.
Onda oluyor.
Ben de gördüm.
E 10 çay söyledik ama fazla mıydı bilmiyorum.
Ben okulda varmış aldıydım.
Sen say.
Alanda da dairenin kıyında
Fazlasıysa al.
Ağaçlarda buruşta oluyor.
vardı. Onu da aldım. Amına koyayım ben poşete koyduydum.
Armutta o.
Poşette küflenmiş.
Kirelden hepsinde.
Bak Ramazan abi, çamdaki akciğerlere, tamam mı?
Abi onu kurutacaksın, uyutacaksın, kuruttu olacak.
Kestikleri patlamadı mı bir daha?
Öteki armuttaki şekere, her
Dibinden mi kesmişler?
Dibinden kırmayacaksın
ağacın farklı
Kestiler gayrı.
zaten onu.
Hayır, ağacını
tedavisi var yani.
Tabii.
kesmişler.
Bu zırh basur için yani, bu kuşburnu zırh
O zaman
Patlasa
basur için, diğerleri olmaz
bırakacaksın,
Sen işte
yani.
burucu bile acık biraz ufaklandan ne bırakacaksın?
borucu ben gideceğin yerine hava yağmurlu olursa gideceksin.
Tamamını kuruttu mu olmaz o.
Heh.
İyi varsa o da al gelirim.
Tamam.
Yoksa
Bırakacaksın bir iki şey.
Beraber gidem.
kendin ayarlayacaksın.
Beraber gidem.
Yağmur ama çamurda
Bırakmadım.
Ben arabayla
gidebilir miyim?
Halbuki bırakmayacaktım
götürürüm ben seni ya.
Araba gitmez.
orayı.
Dağda bu.
Siz bıraktınız.
Gideriz. Ben sıkıntı yok. Kar yağsın isterse yani.
Dağda.
Gider toplarız.
Sen bir haftada varsın oraya.
Tamam, daha iyi olur.
Yayan gideceksin.
Gideriz yayan gidelim.
Yavaş yavaş gideriz.
Tamam giderim ya, sıkıntı yok.
Tamam o zaman.
Ben buradan Pazarköy'e yayan gidiyorum. Ne olacak yani?
Tamam.
Genciz daha Allah'a şükür ya. <laughs> Ey şükür dayı, sen o Hasan amcaya verdikten sonra dozları ben alıyorum.
Tamam.
İster hinci paranı vereyim. Burada mı, yanında mı?
Yok evde. <laughs> Tamam.
Tamam. Ne yapayım ya?
Adam diyor 5 yıl ameliyat oldum diyor. Ağrıdan duramıyorum diyor. Allah rızası için diyor. Bak Allah'ın adını veriyorum diyor. Allah rızası için buldu. Abi yok diyorum, ne yapayım ben ya. Hani kendim mi yetiştireyim? Hani parayla olacak bir şey olsa verin parayı alır gelirim. Yok. Ben sana da sordum. Bak varsa alayım dedim. Sen de yok dedin. Değil mi Şükrü abi?
Sen yürüyorsun, gençsin.
He.
Şeyden gideceksin.
He.
Şu Ali Kız'ın adamları var biliyorum.
Biliyorum.
Yok yavrum yok.
Dere aşağı, dere aşağı, dere aşağı, ta Yaykın çayına kadar orada öküz götü, yüksek öküz götü çok.
Bulamadık mı?
Öküz götü yüksek olmuş.
Bak öküz götünün çoğalması o otun olacak.
Ya bir yerde bulamazsın, bir yerde denk gelir.
Şimdi abacı, senin anlayacağın bu nasıl yerde oluyor biliyor musun?
Emirhan bunu herkes biliyor inci şey diyor. Herkes bunu arıyor bak.
Abacı nasıl oluyor
Öküz gözü ne kadar
Öteki çaylar da var.
biliyor musun?
Bir
çok olsa
Burada erik var.
daha gelecek. Kaç kişi
insanlar
Eriğin altında olmuş bu şey
varsa ya.
şeye kadar yine gidiyor.
öküz götü.
Erzurum'a kadar yine gidiyor.
Kuş yedikçe o anda bitiyor.
Derman için.
Öküz götünde öyle oluyor bu.
Çay olduysa sen bize bir daha ver.
Sade öküz götünde olmuyor.
Ha.
Yanı başında bir ağaçta buruş varsa, altında da öküz götü varsa onda yetişiyor bu.
Siz.
Ondan tohumu mu dökülüyor? Nasıl oluyorsa orada öyle bitiyor.
Ya dezema
Şey cırlayıkla ye sıçarmış da ondan olurmuş.
sığırcıklar, cırlayıklar var bak.
Kuşun midesinden geçmedikten sonra Mehmet olmuyor.
Bunun üzüm gibi üzümleri var.
Kuşun midesinden geçecek o.
Onları yiyorlar.
Sen onu aşılasan da olmaz yani.
Yiyorlar onları öküz götün olsun, armut olsun, kiraz olsun, sıçıyor oradan meydana geliyor bu.
Tabii. He. Kuşun
Ya kolay bulmak burucu ya var veren ben oradan toplayan gelen bu öküz götü burucu diyen.
Ya eskide benim armutlu da var bu.
olmaz.
Olur mu?
Olmaz.
Şeysi yoktu.
Ama içim rahat
Cırlayık
Tabii.
etmez.
sıçmış kocaman vurucu olmuş.
Şu çınar kadar var. Simav'a 5 gün gittim bulamadım. Bir 6. günde gene arıyorum. Ulan bir tane var böyle köme ama tepesine kuşburnunun kuş meyveleri gözüküyor. Dedim herhalde bu ağaçtan mı dedim bir bakayım. Ben kuşburnu o kadar büyüdüğünü hayatta görmedim. Sarmış gibi sarmış.
Büyüyor ya, büyümez mi ya?
Dala da çıkamıyorum. Ha, kürün içine de çıkamıyorum. Aşağıdan asıla asıla asma gibi indirdim. Bir baktım. O dedim 5 kişilik işte. Başına böyle kocaman yani. Ulan sanki altın verse bir o kadar sevinmeyeceğim yani. İndirdim dalı bir de yakından çektim. Bakalım kuşburnu mu değil mi diye. İyice elimden eledim kuşburnu yani. Öyle buldum yani.
Ağırda bardaklar var herhalde muhtar.
Ha.
Muhtar.